Minişler bahçede. İyi seyirler. Ama ama bahçesi burası piknik var. Evet, piknik var ama Daffy nerede? Bir an önce markete gitmeli. Evet. Hadi oturalım, başka bir şeyler yiyelim. Ben cupcake istiyorum. Yedim bitti bende de. Hmm, ee, sarmaşık mı? Ne? Sarmaşık mı? O da ne böyle Twitter? Ben sarmaşıkı severim. Yedim bitti bile. Tamamdır, şimdi gidiyoruz. İşimiz bitti. Tamam. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.